Merhaba arkadaşlar. Mavi hırkamın omuzlarını ayırdım. Burası ön taraf. Burası ön taraf arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ahududu yapmışım. Aynı pembe hırka gibi oldu. Pembe hırkanınki de 9 taneydi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pembe hırkanınki de 9 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aynı oldu arkadaşlar. Şimdi kolu, ön bağrı, arkayı şuralara hep iplikle ayırdım arkadaşlar. Bakın şöyle ilmeklerini ipe taktım. Burası ön bağrı. Burası arkayla önleri bir öreceğim. Kolun birisini ayrı öreceğim. Kolun birisini ayrı öreceğim. İlk önce kolları örmem lazım. Rahat örebilmem için bunları da aynısını öyle yaptım. İlk önce kolları örmem lazım. Böyle ayırdım arkadaşlar. Kolu da böyle ayrı ipe taktım. Arkayı da böyle ayrı ipe taktım arkadaşlar. Böyle ördüm. Ördükten sonra kalın bir iğne ile, şöyle kalın bir iğne ile, şöyle kalın bir iğne ile taktım arkadaşlar. Ama bu kolu takmadım. Bu kolu örüyorum şimdi. Kolları bitireceğim. Ondan sonra önle arkaları takıp öreceğim arkadaşlar. Böyle. Bakın bir de böyle göstereyim. İpimiz dolaşmış. Böyle. Burası arka. Burası arka arkadaşlar. Şurası kolun birisi. Burası ön. Şurası diğer ön. Orası da kolun diğeri. Böyle. Şimdi ayrımını yaptık. Aynı çoğalma yerlerin birinci, ikinci, üçüncü videomda anlattım buraları. Hepsini anlattım arkadaşlar. İzlerseniz görebilirsiniz. Böyle. Aynı pembe hırkamın şeyinde oldu, ölçüsünde oldu. Ama bu pembe hırkamın ipliği ince olduğu için küçük oldu. Bunu büyük istedikleri için bunu büyük oldu. İpliğimiz biraz kalın bunda. Bu Nako'nun Minnoş Baby'siydi.
O yüzden ipi inceydi biraz. Şöyle arkadaşlar katlayalım. Böyle olacak. Şimdi bu kolu öreceğim. Bu kol şişte şimdi. Bu kolu bitirdikten sonra şu kolu öreceğim. Bu ipleri keseceğim. Bu ipleri keseceğim. Şişe takacağım. Bu kolu da bitireceğim. İki kolumuz da bitmiş olacak. Ondan sonra tekrar önlerle arkanın iplerini keseceğim. Onların da hepsini bir şişe takacağım. Alt tarafı da bir kere de öreceğim. Ama ilk önce kolları örmek zorundayım. Rahat örülmesi için. Kolları eğer ilk önce örmesek şuraları 5 şişe takmam gerekiyor. Zorluk çekiyorum. O yüzden kolları ilk başta örüyorum. Böyle arkadaşlar. Buraya hemen hemen bir ip gitti. Kazağımıza 4 tane ip gidecek galiba. İpimizi tekrar göstereyim. Himalaya Bebelüks. Mavi ipimizin bu arkadaşlar. Rengini de göstereyim. Böyle arkadaşlar. Başka renk numarası. Renk buradaymış, pardon. Böyle renk. Bu Himalaya'nınki biraz Himalaya'nın ipi kalın gibi geldi bana. Nako Minnoş Baby daha ince. Bu da Nako'nun Astra'sı. Beyaz olan da. Şimdi kolumu başladım. Bu kolumu böyle bitireceğim. Hiç artırmıyorum arkadaşlar. Çıkarttığım gibi. Çünkü bütün artışlarımız burada oluyor. Artırmama hiç gerek yok. Çıkarttığım gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ahududumuz var. 10 tane ahududuyla aşağıya kadar ineceğim. Kol ağzını fabrika lastik yapmak düşünüyorum. Bu bir ters bir düzdü bununki. Bununki de haruşeydi arkadaşlar. Bunun yakasını fabrika lastik tarzı yaptığım için onun kol ağızlarında fabrika lastik türü yapmayı düşünüyorum bunun da. İnşallah yapınca onu da göstereceğim bitince arkadaşlar. Biraz öreyim. Hiç artırmıyorum.
9 tane haroşemiz var burada. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Burası ahududumuz. Şuradaki ahududumuzun kökü. Onu örmeden düz geçiyoruz. Düz örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pardon, 4, 6, 8, 9. Bir dahakine bu direkler ahududu oluyor. Bunları topluyorum. Bunlar ahududu oluyor arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü videomda ayrıntılı bir şekilde elimden geldiği kadar anlattım arkadaşlar. Oradan izlerseniz bu yakayı, bu yakanın artış yerlerini, ahudutlarının örülüş şekillerini hepsini de oradan anlattım arkadaşlar. Başlangıcını. Böyle. Şimdi kollarımı öreceğim, bitireceğim arkadaşlar. Hiç artırmadan aynı taktığım ilmekle, yakada taktığım ilmekle yapıyorum. Ahudutlarını yaparak iniyorum. Hiç kesmeyeceğim de. Sadece alt lastiğimi yaparken sıkı bir lastiğe sıkı bir, mesela bu 3,5'sa 2,5'a takmayı düşünüyorum. Böyle toplu balon kol gibi olmasını istiyorum. O zaman size inşallah gösteririm kol ağzına geldiğim zaman. Şimdi arka tarafına geçtim. Düzleri düz örüyorum. Böyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi kolumu taktım. Onu örüyorum. Diğerleri iğneyle ipliğe geçtim onları. Şimdi 9 tane düz. Arkada 9 tane haroşe, arkada 9 tane düz oluyor arkadaşlar. Böyle. Böyle. Sonra bir tane haroşe örüyorum. Öndeki düz de arkada haroşe oluyor arkadaşlar. Böyle ineceğim inşallah. Aşağıya kadar. Koldan aşağısı kaç tane ahududu olmuş? Bir de onu sayalım sizle. Şöyle arkadaşlar. Şu 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu 9 tane böyle yakaya kadar ördüğümüz. Şimdi bu 9'dan aşağısını sayayım. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane ahududu yapacağım kolda arkadaşlar. Yine de belli olmaz. Bu ipim kalın. Bakarım ölçüsüne göre, yanlarının ölçüsüne, kolunun ölçüsüne göre bakarım. Yani çok abartı büyük olmasın. Mesela omuzlar küçük, kol kocaman olmasın. Alt boyu küçük, kollar koca. Ona göre ayarlayacağım inşallah. Ne kadar ahududu yaptığımı da size söylerim. Ama bunun sayısı 9 tane. Bu pembenin sayısı 9 tane ahududu inmişim. Kola kadar, kolun bitimine kadar. Şu 9'a kadar, buraya kadar, şuradan aşağısını inmişim arkadaşlar. Bura kol. Buraya kadar örmüşüm yakadan başlayarak. Şuradan aşağısını örmüşüm. İnşallah böyle terslerimizi ters, düzlerimizi düz örüyoruz arka tarafta arkadaşlar. Bunda hiç artırmamız yok. Artırmamız roba tarafında kaldı. Hep roba tarafında artırdık. Başka artırmıyoruz. Roba tarafında arttırdıklarımızla aşağıya iniyoruz. Kollarımızda. Terslerimizi ters örüyoruz. Düzlerimizi düz örüyoruz.
Böyle. Tersimizi ters, düzümüzü düz. Ön tarafta da burada 9 haroşe, bir düz. Burada da 9 tane düz, bir haroşe, bir ters var yani arkadaşlar. Böyle. Teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım güzel anlatmışımdır. Abone olup beğenirseniz sevinirim.